GIRLFRIENDSDAY. Romantizm çok güçlü bir duygu barındırır. Bazen bir müzikte ya da hiç beklemediğimiz bir anda karşımıza çıkar. Bu öyle bir duygudur ki herhangi bir objeyi büyüleyici yapabilir. Peki ya objeyi büyüleyici yapan en büyük obje ne olabilir? Tabii ki de romantik kartlardır. GIRLFRIENDSDAY filminde yazdığı romantik tebrik kartlarıyla ün kazanmış Ray Wentworth'ün iş yerindeki tahtı sarsılmıştır. Artık o en çok kazananlardan biri değil, kaybetmekten korkulmayandır. İşini kaybetmemek için her yolu deneyecek olan Ray, yeni ilan edilen Kız Arkadaşlar Günü için en iyi tebrik kartının seçileceği bir yarışmaya katılır. Ancak Ray'in hayatı o andan itibaren içinden çıkılmaz bir hal alacaktır.
Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange how we're safe at home? So that I count days until the second go. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just let it up the yards. It's all you need to do.
FATHER OF THE YEAR.
It's all you need to do. It's all you need to do. It's all you need to do. It's all you need to do.
Erkekler yaşları kaç olursa olsun hep günlerinde dünyanın en güçlü insanı olarak kendi babalarını görür. Ancak bu güç bazen yanlış anlaşılmalar doğurabilir. Father of the Year filminde Ben ve Larry üniversiteden yeni mezun olan iki arkadaştır.
Yolları ayrılmadan önce birkaç gün evde geçiren iki arkadaşın hayatı sarhoşken yaptıkları bir konuşma ile bambaşka bir hal alır. Sarhoşken kimin babasının diğerini dövebileceği üzerine konuşan gençler bunun gerçeğe dönüşeceğinden bir haberdir. Ben ve Larry'nin babaları bu konuşmayı duyup ciddiye almalarıyla birlikte işler çığırından çıkar. THEWEEKOF.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange how we're safe at home? Sitting and counting days until the second go. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just start it up the lungs. It's all you need to do. It's all you need to do.
İki birey birbirini tanır. Beraber dünyada ortak hayat yaşamaya karar verir. Artık iki birey tek vücut olmayı, hatta bir elmanın iki yarısı haline gelmeyi ister. Bunun için yapılması gereken en anlamlı ve güzel yöntem ise sevdikleri dostlarıyla ailelerinin katıldığı düğün etkinliğinde aldıkları kararı sonuca bağlamaktır. Filmde geleneksel düğün organizasyonu yapılmak istense de çok farklı iki baba çocuklarının düğünü için bir araya geldiğinde ters gidebilecek ne varsa başlarına gelir. İki baba aileleri ve birbirleriyle uğraşırken bir yandan da düğünle ilgili her şeyle ilgilenmeye çalışır. Büyük gün gelene kadar önlerinde uzun bir hafta vardır.
WINECOUNTRY. Biz insanların yıl içerisinde önemli günleri vardır. Bunlardan biri de doğum günüdür. Doğum günü gelen insanlar dostlarından güzel ve etkili kutlamalar beklerler. WINECOUNTRY filminde Rebecca'nın 50. doğum günü şerefine arkadaşları ona bir tatil eşliğinde doğum günü partisi organize edecektir.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a
Napa'ya giden Rebecca ve en yakın arkadaşlarının tatili pek de düşündükleri gibi gitmeyecektir.
safe and home. Till I count and days until the second go. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just let it top the lungs. It's all you need to do.
İşkolik Catherine, evinden ayrılmak istemeyen Jenny, yorgun düşmüş bir ebeveyn olan Naomi ve yeni ameliyat geçirmiş Walt. Şarabıyla ünlü olan Napa Vadisi'nde aldıkları alkol, geçmişte yaşanan sorunların su yüzüne çıkmasına neden olur. Tatilin eğlenceli geçecek bir doğum günü etkinliği olacağını düşünülürken, kendilerini istemedikleri durumlar içinde bulan ekip, yaşananların ardından hem arkadaşlıklarını hem de geleceklerini sorgulamaya başlar. THESLEEPOVER. Aile olmanın en güzel yanlarından biri, en zor anlarda birlik olabilmektir.
Aile içinde yer alan biri kötü sonuçlar doğuracak bir şey yapmak istediğinde aile onu durdurmak için elinden geleni yapar. Bazen işlenen suçları insanlar kendi özgür iradesinin dışında zorla yapmak zorunda kalabilir. The Sleepover filminde iki kardeş annelerinin tanık koruma programı altında bulunan eski bir hırsız olduğunu öğrenir.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange how we're safe at home?
Suça bulaştığı zamanları geçmişte bırakmaya çalışan kadın son defa bir hırsızlık yapmak için zorlanmaktadır.
Turn this shit around, just light it up the yards. It's all you need to do.
Annelerini içine düştüğü zor durumdan kurtarmak isteyen kardeşler bunun için bir ekip oluşturarak büyük bir maceraya atılırlar. THECHRISTMASCHRONICLES. Macera, hüzün, mutluluk ve bazen acı sonlarla dolu koskoca bir yılı geride bırakmak zorunda kalabiliriz. Noel Baba efsanesinin en önemli başrol oyuncularından biri de çocuklardır. THECHRISTMASCHRONICLES filmi ise gizlice Noel Baba'nın kızağına binen iki kardeşin macera dolu yolculuğunu konu ediyor.
Kate ve ağabeyi Teddy'nin en büyük hayali Noel Baba'yı görebilmektir. Kardeşler Noel Baba'yı görmenin yanı sıra onu kameraya çekmeyi de planlarlar. Noel arifesinde Noel Baba'nın gelişini gözetleyen Kate ve Teddy gizlice kızağa biner.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop.
Fakat bu macera dolu yolculuk birçok soruna neden olur. Noel Baba'nın kaza yapmasına neden olan kardeşler Noel'i büyük bir tehlikeye atarlar. Onlar ne yapıp edip her şeyi yoluna koymalı, Noel'i kurtarmalıdır. Kate ve Teddy, Noel Baba ve Sadık Cinleriyle birlikte Noel'i kurtarmak için zorlu bir maceraya atılır. HUSTLERS. Günümüzde insanlar cinsel eğilimleri için bazı yöntemler kullanır. Bunlardan bazıları oyunlar, telefonlar ya da cinsellik temalı eğlence mekanlardır. Ancak düşünülmeyen şey ise ihtiyaç gidermek için kullanılan mekan çalışanlarının farklı eğilimleridir. Hustlers filminde insanların cinsel eğilim için kullandığı mekanlardan birinde çalışanların müşteriyle farklı iletişimi konu edilir. Filmde Wall Street müşterilerine şantaj yapmak için bir araya gelen eski bir striptiz kulübü çalışanlarının hikayesi konu edilir.